Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yapacağım konuşma birazdan herhalde hemen bunun arkasındandır. Enerji Dairesi de var. Enerji Dairesi Kuruluş Görev ve Çalışma Esasları Yasa Tasarısı. Her ikisiyle ilgili birlikte değerlendirme yapacağım Cumhuriyetçi Türk Partisi adına. Şimdi Enerji Üst Kurulu, bunu da ben görmeyeceğim ama. Enerji Üst Kurulu yasa tasarısının iyi olur abi çünkü görmem yani. Enerji Üst Kurulu yasa tasarısı diyor ki bu yasanın amacı, amaçtan gidiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kısa, orta ve uzun vadeli enerji politikalarının oluşturulmasında Bakanlar Kurulu'na ve Bakanlığa danışmanlık yapmak, ülkenin enerji strateji planını hazırlamak ve enerji strateji planı kapsamında ülkede enerji sektöründeki yatırım ve projeler konusunda görüş vermek amacıyla Enerji Üst Kurulu'nu oluşturmak, kurulun görev, yetki, atanma ve çalışma usullerini belirlemektir. Bir de Enerji Dairesi ile ilgili bir başka yasa tasarısı var. O da enerji alanındaki farklı dallar arasındaki koordinasyonu sağlayacak stratejik hedef ve politikaların oluşturulmasıyla uğraşacak. Şimdi arkadaşlar bu iki yasa tasarısının ivedilik talebine sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Oyumuz olumludur. Her ikisine de. Çünkü Enerji Üst Kurulu yasa tasarısı diye gelen metinde KKTC'nin kısa, orta ve uzun vadeli enerji politikalarının oluşturulmasında ve ülkenin enerji strateji planının hazırlanmasından söz ediliyor. Bunun bir ihtiyaç olduğu bizim de uzun süreden beri dile getirdiğimiz bir şeydir. Bu strateji planı ve uzun vadeli, orta vadeli, kısa vadeli politikaların oluşturulması ülkenin acil ihtiyacıdır. Üst kurul kavramının sıkıntılı bir kavram olduğuna dair düşüncelerimizi Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak daha önce buradan bildirdik. Üst kurullar dünyada bu amaçla kurulmazlar. Üst kurullar dünyada icrai işlem yapma yetkisi, yani danışma değildir görevleri, İcrai işlem yapma yetkisine sahip olan ve birden çok aktörün bulunduğu piyasalarda düzenleme, denetleme ve yaptırım uygulama yetkisine sahip olan organlardır. Oysa bu yasa tasarısına baktığımız zaman, çok özür dilerim, bu yasa tasarısına baktığımız zaman bu üst kurula biçilen fonksiyonun bu olmadığını görüyoruz.
Burada bir yanlış olduğunu düşünüyoruz ama her ikisi birden komiteye gittiği zaman gerekirse bu konular konuşulur. Her ikisinde gerekli düzenlemeler yapılır. Amacımız çünkü ülkenin enerji politikasını kısa, orta, uzun vadeli olarak belirlemektir ve amacımız stratejik eylem planının bir an önce hazırlanmasıdır. Tabii 62. maddede enerjiyle ilgili söz aldım ama ikisini de birleştirdiğime göre bir de 62'de söz almayayım. Bu iki yasayı da birleştirdim. Zaten olumlu oy vereceğimizi de ivediliğine söyledim. Enerjiyle ilgili konuşacaklarımı da izin verirseniz burada konuşayım.
Buyurun. Tabii ki buyurun.
Boşu boşuna 3 defa söz almış olmak gibi bir durum ortaya çıkmasın. Şimdi arkadaşlar bu getirdiğiniz metin çok doğru bir biçimde aslında neyi söylüyor bize? Bu ülkenin kısa, orta, uzun vadeli enerji politikası oluşturulmamıştır. Ve bu ülkenin enerjide stratejik eylem planı da oluşturulmamıştır. Çok da doğrudur ve bir an önce de oluşturulması gerekir. Evet, bir an önce de oluşturulması gerekir. Ve bunun da uzmanlar tarafından yapılması gerekir. Metinlerin içerisinde dediğim gibi teknik kısımları konuşuruz, gerekirse düzeltiriz. Metinlerin içerisinde uzmanlarla ilgili düzenlemeler de var, hızlı bir bakışla görebildiğim kadarıyla. Tabii onların hepsini komitede konuşuruz. Ama bütün bunlar, tam da bunlar neyi bize gösteriyor? Bunlar yapılmaksızın sizin bu ülkede ihalesiz hatta veya ihaleli herhangi bir şekilde bir yatırım konusunda adım atmamış olmanızı gerektirir. Çünkü ortada bir politika yok. Bir stratejik eylem planı yok. Bunlar yokken sizin özellikle de ülkenin ilk getirdiğinizde 20 yıldı. Sonra bu 15 yıl olarak değiştirildi. Ülkenin 15 ya da 20 yılını bağlayacak herhangi bir sözleşmeyi imzalamanız söz konusu olamaz bunlar olmadan önce. Böyle bir sözleşmeyi imzalamanız söz konusu olamayacağına göre de bunun ihaleli mi ihalesiz mi olacağına ilişkin tartışmayı başlatamazsınız. Çünkü zaten ortada daha politika yok. Politika olmadığı için sözleşme tasarısı yok. Bunun ihaleli mi ihalesiz mi olacağı tartışması, ki ihalesiz olması zaten prensip olarak kabul etmediğimiz bir şey. En son noktada konuşacağınız bir mesele. Tam da işte bu aslında neyi gösteriyor bize? Bu getirdiğiniz ve bize göre iyi ki getirdiğiniz, ivediliğini iyi ki getirdiğiniz zaten komitedeydi. İvediliğini iyi ki getirdiğiniz bu mesele aslında bizim Atı gerçekten arabanın önüne koyacağımız yerdir. Şu anda yapılan iş ve 2 haftadır, 3 haftadır memleketin altını üstüne getiren iş sizin arabayı atın önüne koşma çabanızın mahsulüdür. Çünkü bunlar yokken ortada ve Sayın Ünal Üstel'in de kürsüden teyit ettiği gibi önünüzde Aksa'yla imzalanmış olan sözleşme konusunda 4 yıllık süre varken, stratejik eylem planınız yokken, politikalarınız belirlenmemişken sizin bir sözleşme imzalayacak <coughs> ve bunu da ihalesiz bir biçimde imzalayacak diye ortaya çıkmanız memleketi kaosa sürükledi. Memleketi karanlıklarla karşı karşıya bıraktı. Çünkü herkes neyi düşündü? Çok doğal olarak siz hiçbir stratejik eylem planı olmaksızın, hiçbir politikanız olmaksızın ne yapıyorsunuz? Oturuyorsunuz hem de ihalesiz bir biçimde bir sözleşme imzalayıp bu memleketin gelecekteki 15 yılını, 20 yılını bu sözleşme çerçevesinde ipotek altına alıyorsunuz. Sonra bunlar gelecek. Oturacaksınız, bilim insanlarıyla, uzmanlarla bir çalışma yapacaksınız. Ve uzmanların yapacağı çalışma size belki diyecek ki bu sözleşmeyi 15 yıl uzatmak hiçbir şekilde doğru değildi. Bunu yapmak suretiyle bu memleketin arz güvenliğini, çevreci elektrik kullanımını, ucuz elektrik kullanımını engellediniz. Bunu derse ne yapacaktınız? İşte mesele buradaydı. Aklın yolu bu kadar basitti. Hangi çizgide gitmeniz gerektiği bu kadar netti. Ve bütün bunlar yüzünden hangi sebepten kaynaklandığını bilmediğimiz bir inatla memleketin 2 haftasını, 3 haftasını bununla çaldınız. Sonuç itibariyle 18 örgüt bir araya geldi. Yanlış hatırlamazsam rakamları 11 tane sendika, 4 tane ekonomik örgüt, 3 tane kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu bir araya geldi ve size aslında bunu söyledi. Size dedi ki bu memleketin enerji politikası oluşturulmaksızın, strateji eylem planı oluşturulmaksızın enerji konusunda bir sözleşme imzalamaya kalkmayın dediler size. Bunu onların söylemesi için bu memleketin 3 hafta boyunca bu sıkıntıları yaşaması mı gerekirdi? Sizdiniz diyen zaten Kıptek'e yatırım yapacaksınız. Kıptek'te bakım onarımları da yapacaksınız. Ünal Bey'in ağzından yapılan açıklamalardır. Zaten bunların yapılması gerekir. Biz de açıklama yaptık. Böyle bir şeyi zaten desteklerik. Politika belirleyeceksiniz.
Eylem planı belirleyeceksiniz. Bu eylem planı çerçevesinde bu memleketin enerji ihtiyacı ortaya çıkacak, uzmanlar çıkaracak bunu. Ve bu uzmanların çıkardığı bu eylem planı çerçevesinde de siz gerekli yatırımların yapılması için girişimler yapacaksınız. Hiçbiri yokken ortada ben bir iş yapacağım, bunu da ihalesiz yapacağım. Memleket de birbirine girsin. İnsanlar karanlıkta kalsın. Hastalar, sağlık sorunu yaşayanlar elektriğe ulaşamasın, enerjiye ulaşamasın. Çoluk çocuk, bebek, herkes bu sıkıntıyı yaşasın. Ve siz de ondan sonra dönün. 18 örgüt size bugün yapmak için buraya getirdiğiniz şeyi yapın diye çağrı yaparken siz de dönün açıklama yapın Ünal Bey'in ağzından. Zaten halk desteği yoktu arkasında. Zaten bilmem ne yoktu arkasında. Ve arkadaşlar siz yaptığınız işin doğru olmasını önemsersiniz yoksa önemsemezsiniz. Bu memleketin enerjideki 15-20 yılının doğru şekilde planlanmasını önemsediğiniz bu metinlerde yazıyor. Peki bu önemsediğiniz şey yokken nasıl oluyordu da ihalesiz sözleşme imzalama noktasına geliyordunuz? Mecburdu bu memleketteki 18 örgüt bir araya gelsin, bu kadar fasarya yaşansın ve bunun üzerinden bunlar açıklansın. Ha şimdi mesele şudur ama. Biz bunların ivediliğine evet diyoruz. Hatta üst kurul konusundaki sıkıntılarımızı da aktarıyoruz. Bu metinlerde değişmesi gereken şeyler olduğunu da düşünüyoruz. Komitede bunları kafa kafaya veririz, yaparız. Ama bunlar yapılmadan siz gene ihalesiz bir şekilde sözleşme yapmayı düşünürsünüz ki bugün o ihalesizlik meselesinin 3. oylamasını yapacaksınız. Nasıl olacak? Yani neresi tutar bunun? Anlamadım ben bunu. Çünkü orada Ünal Bey'in açıklamalarını ben baz alıyorum. Çok fazla, daha fazla tartışmaya girmek istemem. Ünal Bey'in açıklamalarına göre o fikrin içerisinde Enterconnect'te de var mesela. Enterconnect'te de var. 2029-2030'dan sonra fuel oil kullanarak enerji üretmeme noktasına geleceğimiz için o konuda yapılması gereken hamleler de var. Bunlar var. Şimdi bütün bunlar tam da stratejik eylem planının ve bu ülkenin kısa, orta, uzun vadeli enerji politikalarının düzenlemesi gereken şeyler. Şimdi bunları düzenlemek için de bunları getirdik. Dediğim gibi eksiğiyle artıyla konuşuruk, birlikte yaparız. Bunları yapmadan ama herhalde siz ihalesiz veya ihaleli hatta herhangi bir sözleşme imzalamayacaksınız değil mi? Bunu buradan deklare etmenizi istiyorum. Çünkü bunu buradan deklare etmezseniz bunları ne yapmaya görüyorum? Yani memleketin önümüzdeki 15 senesini bağlayacak, ihalesiz bir sözleşme yapılacak. Daha sonra da biz bunları konuşacak. Bunları konuşmamızın o zaman hiçbir manası yok. Çünkü 15 sene gitti zaten.
Ve uzmanlar olmadan gittiği için de büyük ihtimalle yanlış gitmiş oldu. O yüzden eğer samimiyseniz, bak biz samimi bunlara destek veriyoruz. Çünkü bizim zaten dile getirdiğimiz şey neydi? Bu politikayı belirleyelim, strateji eylem planını belirleyelim. Bizi bırakın, demin saydığım 18 örgütün de ortak açıklamasında söylenen şey bu. Siz de diyorsunuz ki ha biz de bunları getirdik. Doğru. Biz de diyoruz ki biz de bunlara evet diyoruz. Yani ivediliğine evet diyoruz. Birlikte çalışacağız üzerinde. Bütün bunların ortak sonucu sizin ihalesiz bir biçimde biz bunu yapacağız dediğiniz yasayı ortadan kaldırmanızdır. Doğal sonucu. O niye oradadır yani? Bunlar yokken ona ilişkin bir karar vermek mümkün müdür? Onun için bu samimiyet testi, eğer bunlar gerçekten samimiyse, birazdan tekrar kapatalım ışıkları, Ünal Bey gelsin bize bunu açıklasın. Bu samimiyet testi burada son derece önemlidir. Çıkacaksınız ve bunlar yokken neçin, hangi sözleşmeyi, neye ilişkin sözleşmeyi, yok ki bunlar. Neye ilişkin sözleşmeyi ihalesiz bir biçimde imzalayacağınızı bizimle paylaşacaksınız. Bunu bekliyoruz. Çünkü bu başka türlü ivediliği konuşulabilecek bir iş değil. Işıkları kapatalım, Ünal Bey gelsin, bize bunu söylesin. Çünkü bunlara ihtiyaç olduğunu söyleyen bu sıralarda oturan arkadaşlardır. Biz de bunlara ihtiyaç olduğunu 3 haftadır tekrar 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 söylüyoruz. Sadece biz söylemiyoruz. Ülkedeki kaosu ve karanlığı bitirmek için özveride bulunarak bir araya gelmiş birbirinden değerli 18 örgüt de zaten bunu söylüyor. İyi oldu bunları getirmeniz, bu meseleyi kapatmamızın, ortak bir anlayışla kapatmamızın çok değerli bir yolu var elimizde. Bunu yapalım. Kesiyorum konuşmamı. 62'yi de böyle kapatırsak yapmayacağım. Ama doğru olan ortak akılla bu metinleri geçirdiğimize göre bunu da ortadan kaldırmanızdır ki görelim ne çıkacak, politikamız nedir. Vaktimiz de var mı? Size söz. Bir hafta, bir hafta. 2 hafta, 2 hafta. Aralıksız yapalım bunların toplantılarını. Bunları bir an önce geçirelim. Hiç şeyimiz de yok, oyalama niyetimiz de yok. Ondan sonra bütün bunlar konuşulacaksa konuşulur. Ama samimiyet testi, biz bu samimiyeti gösteririz. Samimiyet testi burada bu gündemde olan yasanın gerçeği. Aksi takdirde hiçbiri birbirini tutmayan işler yapıyoruz demektir. 62'deki söz hakkımı saklı tutuyorum. Tamamsa yapmama gerek yok. Tamam değilse 62'de tekrardan bu samimiyetsizlik üzerine o zaman mecburen konuşmak zorunda kalacağım. Teşekkür eder, saygılar sunarım.